Hoş geldin.
İyi programlar.
Sağ ol, teşekkürler. Seher annesinin de yayına katılmasını istedi. Kendisini daha güçlü hissedecekmiş. Bize tabii ki neden olmasın, Ayşe Hanım yayına geldiği sürece sıkıntı yok dedik yani. Sen burada olursan daha güçlü hissedecekmiş Seher.
Evet.
O yüzden seni yayına davet ettik. Şimdi Seher'in bir görüntüsü var. Görüntü ekranlara gelsin. Önce görüntü konuşsun, sonra ben sorularımı sorayım. İzleyelim lütfen görüntüyü.
Görüşürüz. Oğlum buz gibiymiş burası. Sen niye bana gidiyorum demiyorsun? Duymadım ben. Aa.
Kanka ne yapıyor?
Magazine vereceğim seni. Çok üşüdüm ben bugün. Sen şu camını kapatsana be. Kanka üşüyorum.
Ne oldu Ayşe Hanım?
Bir şey demiyorum, oraya bak.
Tamam. Neye bakıyorsun Ayşe Hanım? Bir öğrenelim bilgileri, bir izin verirsen. Ee, bu Burak'ın minibüsü değil mi?
Hı hı.
Ee, sen ehliyet aldıktan sonra, Afyon'dan döndükten sonra mı kullanmaya başladın?
Yani bu videodan bir ay falan hani bilmediğim için babam öğretti.
Hı hı.
Öyle. Bir ay falan kullandım.
Burak'ın minibüsü. Evet.
İşe gider gelirken kullanıyordum.
İşe gidip gelirken kullanıyordun. Yani cinayetten sonra bir daha söyler misin ne zaman çekildi görüntü?
Eylül, Ekim falan da herhalde.
Eylül, Ekim. Minibüsü hemen satmadınız. Sen o minibüsü kullanmaya devam ettin. O evde de oturmaya devam ettin mi? Cinayetin işlendiği evde ne kadar kaldın?
Bir ay falan kaldık hep beraber.
Ama sonuçta o minibüsle ilgili, yani öncesinde mahallede yaşanırken bazı sıkıntılar oluyor. Senin kocan öldürülüyor. Korkmadın mı Seher? Katil o minibüsü çok iyi tanıyor. Eğer gerçekten lastikleri kesen kişi kocanı öldürdüyse.
Yo, onunla mahalleye de gittim ben. Mahalleden birisi ise ben korksun istedim daha.
Hı. O kadar korkusuzsun, gözü peksin aslında. Çok da sessiz değilmiş Seher, gördüğünüz gibi. Bence değilsin yani.
Değilim zaten.
Güçlü bir kızsın yani, onu göster.
Yani baskıyla bir insan sessizleşiyor, böyle içine atıyor. Baskıyla oluyor bunlar.
Baskı. Oo güzel. Kimin baskısı?
Yalnız bırakma, baskı. Bu şekilde oluyor yani bunlar. Yoksa bir insan.
Burak mı seni yalnız bıraktı, baskıladı?
Yani çevrem, hiç kimsem yoktu yani.
Burak sana baskı mı yapıyordu?
Tabii onunla konuşma, bununla konuşma. Kız arkadaşlarımla bile.
Burak da peki tanışmadan önce böyle değil miydin? Burak mı seni böyle baskıladı?
Tabii.
Rahatsız mıydın bundan?
Yani çok da değil.
Ama seni o kadar çok baskılamış ki.
Yalnızlaştırdı yani.
Yalnızlaştırdı. Ailenle görüşmeni de mi istemedi?
Yok, aile değil, arkadaş olarak.
Arkadaş çevresi olarak. Ayşe Hanım, sen bu minibüste gezdin mi hiç? Ayşe Hanım? Ha, daldın gittin, nereye gittin?
Ben mi? Öyle markete giderdik. Oğlanla ikimiz.
Niye görüntülere bakınca bir kendi kendine bir şey söyledin? Ne söyledin?
Nerede?
Az önce Burak'ın minibüsü ekranlara gelince bir şey dedin de ne dedin?
Meydan onlara kaldı gari.
Meydan, araba onlara kaldı gayri.
Araba onlara kaldı. Kurban olduğum Allah. Dört teker üstünde geziyor.
Beddua etmeye başladın ya yine.
Bildiklerini de yani bilmiyorum diyorsa Allah'ıma havale ettim.
Neyi bilmedim diyorsa.
Nedim?
Mesela
Ben sizi Allah'a havale ettim.
Ne demek istedi Didem Hanım bundan bu kadar ya?
gördüklerini, sakladıklarını bilmedim, bilmiyorum diyorsa Allah'a havale ediyorum ben.
Saklayan sizsiniz, peşinden koşturmayan sizsiniz. Sizden bir şey duysam hemen giden benim. Tır, böyle bir tırnak ucu kadar, yani bir iğne ucu kadar bile hiçbir bilgim yokken ben bu şekilde davrandım.
Hı hı.
Siz tanıdığınız, bildiğiniz halde sustunuz yani.
Sen daha iyi tanıyorsun.
Kimi tanıdığı bildiği halde sustu. Özür dilerim. Kimi tanı?
Burak'ı
Burak'ı tanıdı. O zaman Burak'ın o gizli yönlerini... Ayşe Hanım zaten kızın konuşuyor. Bir şey olursa müdahale edersin ama Seher kendini ifade edebiliyor. Yani Burak'ın o gizli yönlerini, karanlık yönlerini bildikleri halde sustular mı demek istiyorsun?
bildiklerini düşünüyorum yani.
Ha öyle mi? Oo. O sitelere girdiğini, sevgilileri olduğunu, Burak'ın bir, bir karanlık, özür dilerim bu ifade.
Kim bilir ya oğlan evladının yani sosyal medyada ben kendim bile pek anlamıyorum. Nasıl bilirim ben? Şimdi anası oğlunun şeylere girdiğini biliyor mu acaba? Nerelere girdiğini?
Nereden bileyim diyor Seher Ayşe Hanım.
He? Nereden bileyim ben?
Görüntü kalsın lütfen Hakan ekranda. Bir görüntü görmek istiyorum. Nereden bileyim ben diyor yani Seher. Burak'ın nesini biliyorlar da konuşmuyorlar?
Ya Burak'ı tanıyan, tanımışlardır illa ki yani Burak'ın nasıl bir çocuk olduğunu biliyorlardır.
İşte biz de burada hayret ediyoruz çıktıklarını abim, biz de bilmiyoruz.
Sen daha iyi biliyorsun. <clears throat> Ne abim be?
Anneciğim,
Niye oğluna kızıyorsun? Anlamadım Abdurrahman'a.
Abi demesini kısıyor.
Ha.
ben herkese
Ne abim diyorum. İyi konuş.
ben konuşayım. Biz de bilmiyorduk, biz de burada öğrendik her şeyi. Bilsek biz onu et diye der miydik?
E diyoruz bu her şeyi burada öğrendik diyoruz.
Susabilirsiniz.
Ailesi bilirdir. Konuyu nereden nereye getiriyor?
Bilsem ben kardeşimin şeyini öyle şey ettiğini izin verir miyim?
Şimdi iki tarafta siz birbirinizi bu cinayetle ilgili bir şey bilmekle ya da bir şeyleri en azından e, suçluyorsunuz açık ve net yani. Seher, Burak'ı tanıdıklarını, ya bununla bizi belki cinayetle ilgili bir yerlere götürebileceğini düşündüğün için bunu söylüyorsun.
Yok, ben Burak'ı tanıdıklarını düşünüyorum yani.
Yoksa niye söyleyeceksin?
Tabii.
Herkes evladını bir, bir şekilde bilir yani. Ama cinayetle ilgili bir şeyler bilme ihtimallerini söylüyorsun.
Bilsem ben zaten kendimi hallederim.
Yani mesela konuşmalarını hatırlamaya çalışabilirler. Mesela ne konuştuk? Cinayetten önce neler oldu? Neler konuştunuz?
Bizim aklımız dengemiz yok mu?
Her dediklerini konuşuyoruz. Sen gibi not etmiyoruz ki.
Yok, konuşmadınız hiçbir şey. Bu zamana kadar her şeyi hatırlamıyorum.
Allah Allah.
Hasta olacaksın, kendine kötü oluyorsun ya. Sinirlenme. Şekerin çıkacak.
Çıksın.
Hayır.
Aynı zamanda Seher, onlar da senin bir şeyleri bildiğini fakat konuşmadığını düşünüyorlar.
Ben iğne ucu kadar hiçbir şey bilmiyordum.
Tamam, sana sorulunca hiçbir şey bilmiyorum. E biz biliyoruz mu? Biz de bilmiyoruz. Nasıl düşünüyorsun öyle? Her şeyi seni de burada öğrendik. Oğlumu da burada öğrendim ben.
Seher'i burada mı tanıdın yani?
Evet. Öyle birisi değildi.
Didem Hanım konuşabilir miyim?
Söyle Ayşe Hanım.
Bu yüzükten düğünden sonra oldu demedim bu her şeyleri. Niye istiyor bizden, biz anlamadık ki. Oğlumu karıştırdı, damadı karıştırdı, bu hepsini karıştırdı.
Sen yüzüğü neden...
Karışacak, hepsi karışacak.
Ayşe Hanım yüzüğü neden sattın ya?
O annem, oğlunu biz karıştırmadık ki, mesaj geldi bana.
Bir dakika. Abdurrahman.
Burada
O değil.
Abdurrahman bir dakika.
yayına.
Abdurrahman bir dakika. Bütün mesele ne biliyor musun Ayşe Hanım?
Evet.
Sen Burak'ın damadının öldüğünde eline taktığı yüzüğü satmışsın ya.
Sadece yüzük değil ki.
Ona kadar düştün ya.
Eşya.
Biz paraya çok düşkünmüşüz ya.
Sen çok
Saygılı konuşun.
Bir yüzüğe kadar
sen çok büyük bir kadınsın,
Ayşe, iki Ayşe Hanım'ı gör Hakan.
düştün ya.
yüksek bir kadınsın.
Of, yazıklar olsun.
Bize yüz elli iki yüzlük bir düğün ettin deyip duruyorsun ikide bir.
Heh.
Ne demek istiyorsun anlamadık ki seni biz.
Hı? Bir yüzüğüne düştün ya ölmüş
Anne boş ver.
Düştük.
insanın.
Onların yarası para anne, boş ver.
Yazıklar olsun.
Sizin derdiniz para.
Paraya düşkün olan sizsiniz işte, yüzüğe düşen.
Para para sizin derdiniz. Kız, kızım şimdiye kadar
Aynen.
Ha.
sizi ne kadar doyurdu ya. Utanmıyor musunuz hiç?
Allah Allah. Biz aç kaldıydık, o doyurdu ha.
Bak oğlumun, büyük oğlumun karıştırdın.
Ha?
Oğlumun ben altını taktım, bilezik taktım.
Ha?
Ne karıştırıyor?
Niye önceden takamadın? O gelin küs geldi.
Seni ne? Seni ilgilendiriyor mu? Ne isteyin bizden?
Be, tabii ilgilendiriyor. O
Tabii ilgilendiriyor
İlgilendir.
zaman yüzük de
Oğlum.
mu?
seni ilgilendirmezdi.
Ben de sizin sırlarınızı dökeyim mi buraya?
O zaman ben de taktım yüzüğü, ben de isteyeyim.
Ben de sizin sırlarınızı dökeyim mi buraya?
Ha?
Oo.
Bağırma,
Ha?
Sinirlenme, sinirlenme.
bağırma.
Bağıracaksın tabii.
Konuşmayın lütfen. Bir dakika.
Bırak oğlum beni.
Şekerin çıkacak. Kendine yazık, bağırma.
Damadı para çekti, öldürttürdü oğlumu dedi.
Bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim. Demin tehdit ettin ama sen aileyi. Sırlarınızı ortaya dökümü demek ne demek?
Cinayetle alakası olmayan, biz onları dost bilmişiz, bazı dertlerimizi anlatmışız. Burada konuşmanın hiçbir mantığı yok. Ben de onlar hakkında bildiği her şeyi burada
Kızımın bildiği çok şeyler var ama.
Vallahi söylensin, benim de bildiğim var.
dökmemin mantığı var mı?
E söyle.
Söyle, söyle.
Ha?
Saklama hiç, söyle.
Zamanı.
Siz beni tehdit edemezsiniz.
Zamanı, zamanı.
Benim var ya alnım o kadar ak ki.
Sen benim oğlumdan neden ayrılmadın?
Alnım o kadar ak ki.
Açıklayayım mı?
Otur tamam sus.
Didem Hanım açıklayayım ne
Açıkla,
Açıkla,
Hayır.
olur bak.
açıkla.
açıkla hadi.
Ama hayır.
Ha?
Açıkla,
Anne.
Ha?
Açıklasın Didem Hanım.
açıkla,
Ha?
Tamam.
açıkla,
Ama hayır
Açık.
Sen
otur.
açıkla hadi.
saygını şeyini bozma.
Açıklasın ne biliyor?
Açıklamayan mı?
Hayır.
Tamam.
Bunların hadleri neyi bir anlamadım ki ben.
Ya böyle o...
Niyetleri neyi?
Açıkla, başım o kadar dik ki. İşte hatam bulamadıkları için burada bu haldeler.
Dik olacak. Az kaldı.
Kızımı.
Hiçbir hatam yok. O yüzden bu
Bir dakika Ayşe Hanım.
Bak.
haldeler.
Ama sus.
Anne sinir... Anne.
Ha, para
Ayşe Hanım.
Bu konuşmalar biz kardeşimin
düşmanları.
Sizsiniz para düşmanı.
katilini aramaya geldik. Bu
Bir dakika.
Gidip deyip
He.
Bir şey söyleyeceğim.
duruyor yüz elli iki yüz kişilik.
He.
Bak bir şey, beni dinler misiniz lütfen? Ayşe Hanım bir bakar mısın? Bir dakika Abdurrahman sen de lütfen, Ayşe Hanım'ı kontrol ediyorum, merak
Sinirlenme, bu yana bak sen.
Her zaman böyle bu ya.
etme. Ayşe Hanım bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Ben şimdi bak, mesele para meselesi değil. Yani o yüzüğü, daha doğrusu ihtiyacın olup bir şekilde satmış da olabilirsin. Neyse.
Ya bizim ihtiyacımız yok canım.
Ama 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 tatlım benim, bak bak şunu anlamayın. Bu duruma Seher de üzülmüş. Mesele şu. Siz Burak'ı seviyoruz seviyoruz. Ramazan Bey de evladım evladım diyor ya.
Evet.
Şimdi o yüzüğün manevi bir anlamı var.
Tamam.
Eğer manevi anlamı olan bir yüzüğü sen elden çıkartıyorsan, çok özür dilerim, o anlama geliyor. Bunu söylediğim için de özür dilerim. Ama damadı sevmemişsin be tatlım benim ya. Bak para mesela para değil, diyor ki bak Allah
Saat yüzlük bundan dertleri ama. Hayır hayır.
Maneviyat diyor.
korusun Allah.
Maneviyatsa benim maneviyatım.
Ha.
Ona hani annemgile bir şey diyecek olan benim, onlar değil. Annemgile hiçbir şey diyemezler.
Hayır, bir şey söyle. Bak Seher'cim.
Benim eşimin yüzüğü bu kadar.
Benim de oğlumun yüzü.
Benim
Kusura bakma.
Onlar diyorlar ki
eşimin yüzüğü.
Zamanını alaydın.
Ben buramda taşıyıcıydım.
Benim eşimin yüzüğü.
Zamanını veren demiş, alaydın eliye.
Parmağındaydı. Benim almam iyi olmazdı o zaman.
Hala parmağıma takabilirim.
İkisi de parmağındaydı.
Sen Allah aşkına çok altın topundu şimdiye kadar ya.
He? Sonra. He?
Düğün söyleyiz kadar altın topundu kızım.
Altın topumdu, ben demedim mi?
E ne oldu?
Başımın tacıydı o benim.
Bir, bir düğün etti, bir yüzük mahan senin derdin.
He? Bir annem düğünü yaptı gurula gurula. Ne ettin kız, ne ettin?
E çok büyük bir kadınsın sen ya.
Siz ne yaptınız ya?
Çok...
annen konuş.
Yaslı yorganı benimdi.
Anne bunlar
Yazık biz de verdik.
Ha? O zaman
konuşulacak şey değil. Gar, tamam.
Beş tane alım ver.
konuşturmasınlar beni.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Bırak ya.
İşte mal mülk için buraya gelmişsiniz, bunu da anladık.
Ha.
Biz hiçbir şey istemiyoruz.
Bak para meselesi, hayır hayır bir şey söyleyeceğim.
Konu zorluyor. Mal mülk için.
Ayşe Hanım bir dakika, Ayşe Hanım bir dakika. İki Ayşe Hanım'a da sesleniyorum. Seher'cim mesele şu. Onlar şunu ima etmeye çalışıyorlar. Yüzüğü satıp satmama meselesi manevi değerinden daha ziyade. Acaba Burak'ın cinayetiyle, ölümüyle bir ilgisi olabilir mi bu olayın?
Ne ilgisi olabilir?
Hayır.
Yani o kadar çok Burak'ı önemse...
Ne ilgisi olabilir ya?
Bak sorayım, Burak'ı önemsemedikleri için yüzüğü de satmışlar.
Önemsememe değil bu, ben üzülmeyeyim diye satmışlar, bu kadar basit.
Kanlı giyeceklerini niye attınız o zaman?
Sen üzülme diye. Neyi?
Çamaşırlarını kanlı
Emniyete aldı onları.
Satmamışlar.
Emniyette, emniyette ve elbiseleri.
çamaşırlarını neden attınız? Ben kızına istedim. Kızım kanlı giyeceklerini verin dedim.
Emniyetten gitti al.
Yok istemedin işte bile.
Hastanede dedi.
Gitti ha, emniyetten al.
Ha.
Ama Ayşe Hanım ben şöyle duydum. O kıyafetleri galiba atmamışsın sen. Bir bakacak mısın eve? Değil mi? Sattın mı satmadın mı?
Çoğu zaten emniyette.
Attın mı? Attın mı atmadın mı? Bir eve bakacağım demişsin.
Bil, bilmiyorum.
İnsan bilmez mi atıp atmadığını?
İşte.
Ya kokuyor diye attım attım mı atmadım mı ne yaptım bilmiyorum dedi
İşte
Botu motu
yani.
bilmiyormuş yani.
var da elbiseler saldıracak bu Didem Hanım.
Sinirlenmiyorum ben.
Bir dakika sakin olun, sakin olun, sakin olun.
Durmak doğru değil zaten yanlarında.
Siz önceden anlaşıyor muydunuz ya?
Çok iyiydik buraya gelesi kadar. Düğünü söylemeye dedi ya. Seher düğünü biz yaptık diye o, o zamandır bu.
Evet.
Biliyorsunuz.
Yarası olan kurtulmuş işte.
Daha önce kızım otele gelsin yanıma gelsin diye çok ısrar etti.
Ettiydim.
Hatta dedi o burada kafede gel dünür dedi, biz düşman değiliz dedi. Gel dedi bana.
Değildik.
Şimdi ne oldu?
Değildim. Ben sadece benim çocuğumun baştan dedim Didem Hanım.
Yüzünüz belli oldu işte.
Burak'a karşı vicdanın
Bir durun ne olur.
Yüzük.
rahat değil, onu bastırmaya çalışıyorsun.
Sade yüzük.
Evet.
Battaniye yattığını dedim. Tamam anne, tamam anne, tamam anne. Parmağından çıkardıktan kadar dedim ben bunu. O zaman ikisinde Dedim kızım ne olur. Şuramda taşıyacaksın. Zinciri çıkardım avucuma koydum.
Bir şey soracağım. O yüzüğü, o yüzüğü satınca bir de Seher soy ismini değiştirince e, şüphelendin mi Seher'den?
Heh. O zaman da şüphelenmedim. Neden kızım dedim, evet.
Ha.
Neden dedim hani Durna ismini beğenmedin mi dedim. Ben hani görmediydim sonra gördüm dediler dedim, inanma dedim.
Ben ne dedim?
Beğenmedin mi dedim.
Hı.
Kimse bana karışamaz, ben istediğimi yaparım dedi.
Ya öyle demedim.
Heh.
Sen de kocasını kaybetmiş bir kadınsın. Sen düşün. Niye bana böyle kelimeler ediyorsun dedim.
Hı. Mümkün değil öyle demek.
Ondan sonra niyetler hep bozulmuş zaten bunların.
Ya bütün mesajlarda duruyor Didem Hanım.
Şimdi çıkar. Benim oğlum ölmüş. Niye taşıyın soyadını? At gitsin.
Açık zaten.
At.
Zaman o.
Ne duruyorsun Durna'da?
İster çıkarırım, ister çıkarmam. Bu benim özgür hür iradem.
Durna.